Çetelerden söz ettik. Biz o dönemde faili meçhul cinayetlerden, ama bugün çeteler çıkıyor. İki yıl, üç yıl önce söylediğimiz şeyler bugün ortaya çıkıyor. Ama söyledik, söylediğimiz bazı şeyler dikkate alınmıyordu. Yoksa biz her zaman diyaloğa hazır ve düşüncelerimizde de bir değişme yok. Geçmişteki söylediğimizi bugün de söylüyorum ve bugün de çok açık bir şekilde, net bir şekilde de ortaya koydum.
Şimdi işin çıkmazı şurada tabii. Bir yandan teröre karşı olduğunuzu söyleyip kan dökülmesine son verilmesini istediğinizi söylerken öte yanda terör örgütünden bu çözüm için medet umamazsınız. Bana kalırsa Sayın Türk'ün burada ihmal ettiği, görmezlikten geldiği husus bu. Sayın Türk ve D E P milletvekilleri o tarihte üstlerine düşen görevi yerine getiremediler. Bu sürece, bu çözüme kendilerinden beklenen katkıyı sağlayamadılar. Benim altını çizmek istediğim o.
Performans eksikliği var diyorsunuz.
Evet.
Evet, anladım. Şimdi e, konunun bu kısmından bir başka tarafına geçmek istiyorum. Çünkü Sayın Yılmaz'ın söylediği ilginç bir söz var. Muhatap konusu, kan akmasın, çözüm olsun, demokratik çözüm olsun. Peki nasıl, hangi muhatapla? Turgut Özal bunları düşünürken nasıl bir plan öngörüyordu? Turgut Özal'ın o tarihlerde en yakınında olan kişi Cengiz Çandar'dı. Ve kafasında geçenleri çoğu kez Cengiz Çandar'la paylaştığını Cengiz'le yaptığımız konuşmalardan biliyorum. Aynı gazetede çalışıyorduk o sırada. Zaman zaman da konuşuyorduk. Daha sonralarda konuştuk bu konu açıldıkça. Ee, Cengiz Çandar'dan şimdi rica ediyoruz. Nedir, e, neydi Turgut Özal'ın kafasındaki plan?
Şimdi bu e, az önce izledim.
Bir de burada bir galiba senkron kayması mı var?
Var.
Yani Talabani diyor ki e, biz e, ateşkesin ilanı için gittik diyor.
Önce onu belirteyim de.
Dikkat ediyorum, Ahmet Türk diyor ki ateşkesin devamı için gittik diyor.
Evet.
Bir senkron kayması var zannediyorum Talabani'nin anlattığında.
Var yani öncelikle e, ona işaret edeyim çünkü e, benim kronoloji hafızam da iyidir. Talabani'yi izlerken üç ayrı tarihi tek olaymış gibi birbirine karıştırdığını müşahede ettim. E, Sayın Türk haklı e, söylediği, yani vurguladığı konuyla Talabani'ninki biraz farklı. E, şimdi Eşref Bitlis Paşa on yedi Şubat'ta öldü. E, ateşkes ilanı tarihi Abdullah Öcalan'ın on altı Mart'tır. E, bir ay süreyle ilan etmişti ateş, ateşkesi. Şartlıydı ve süreliydi. E, bir ay da on altı Nisan'da dolacaktı. E, on altı Nisan'da uzatıldı ateşkes. on yedi Nisan'da Turgut Özal öldü. Tam bir gün sonra. E, ve Sayın Ahmet Türk ve beraberindeki e, D E P'li milletvekilleri o onun da söylediği gibi e, Talabani Şam'da iken e, ateşkesin uzaması amacıyla oradaydılar. Ateşkes ilanından önce gitmediler oraya. Talabani onları birbirine karıştırmış. Yani e, ben Özal'a dedim ki tek başıma yapamam. E, yanıma e, D E P milletvekillerini de alayım gideyim. Abdullah Öcalan'ı ikna edeyim. E, bu ne zaman oluyor? on altı Mart'tan önce oluyor olması lazım. E, ve birlikte zaten basın toplantısı yaptık diyor. Birlikte yapılan basın toplantısı on altı Mart'ta ne Ahmet Türk vardı, ne e, D E P milletvekilleri vardı, ne Kemal Burkay vardı.
Uzatılması için de olan vardı.
Uzatılması için olan da bir ay sonrakinde vardı.
Sonra vardı.
İlk ateşkes toplantısında Abdullah Öcalan'la birlikte sadece e, Talabani vardı.
Evet. Senkron kayması o. Evet.
Şimdi e, Mart ayı başlarında e, Kamran Karadagi, El Hayat gazetesinin Londra'da çıkan Irak Kürt asıllı e, yazarı e, Şam'daydı.
Evet.
Bana telefon etti. Talabani'den naklen. Dedi ki e, burada Abdullah Öcalan'la görüştü Talabani. Onu e, ateşkese bu işi şiddet yoluyla, kan dökümü yoluyla e, sürdürmekten vazgeçmeye, ikna etmeye çalıştı. O daha da öteye gitti Abdullah Öcalan. Ben bir basın toplantısı yapacağım bir on gün içinde ve oraya e, birkaç gazeteci çağıracağım. İsimleri de kendisi tespit etmiş. Beni düşünmüş, Mehmet Ali Birand'ı düşünmüş. İsmet İmset o sırada Daily News gazetesinde görevliydi Ankara'da. Bir de Arap basını olarak, e, çünkü Arapları da işte Suriye'yi de ilgilendiren bir boyutu var.
El hayatı. El hayatı.
El Hayat'ı Kamran Karadagi. Ve bana söylenen e, Talabani buna inanamadı. Onun tasavvurundan da öteye geçti Abdullah Öcalan. Fakat bu sürekli görüş değiştiriyor, pozisyon değiştiriyor. Bir dediğini ertesi gün uygulamıyor. O yüzden Talabani kefil değil bu söze. Bu bir rüya, keşke gerçekleşse. Fakat bu bilgiyi Sayın Cumhurbaşkanı'na e, aktarmanı istiyor. Şu kayıtla istiyor. Kefil değil. E, fakat e, bunun e, konuşmuş, elbette konuşmuş.
Ama konuşmuş demek. Evet.
Sadece onunla değil, e, Suriye makamlarıyla da o sırada Talabani konuşuyordu.
Evet.
Birçok çevreyle konuşuyordu. Yani e, Talabani böyle bir inisiyatif almak, böyle bir misyon yerine getirmekte çok arzuluydu ama e, fos çıkar diye Abdullah Öcalan görüş değiştirir diye kendisini Abdullah Öcalan'ı da angaje etmemeye, yani Türkiye'deki devlet nezdinde kredibilitesini kaybetmemeye de özen gösteriyordu.
Biraz Özal'ın nezdinde biraz.
Bir Özal nezdinde de dediği doğrudur. Hikmet Çetin'e de, Dışişleri Bakanı'ydı o sırada, Süleyman Demirel'e de mektupla daha sonra ve Özal'a da bildirdi durumu. Ben e, on altı Mart tarihinden önceydi. E, Turgut Özal'a bir iftar yemeği ertesinde yanımda, hatta hatırlayacaklardır, Fehmi Koru Zaman Gazetesi'nden, Türkiye Gazetesi'nden de e, Yalçın Özer vardı. Onların da önünde dedim ki böyle bir telefon geldi, böyle böyle söyleniyor.
Bu Abdullah Öcalan bir ateşkes ilanına niyetliymiş. E, ve birkaç gazeteci çağıracakmış, benim de dahil olduğum. E, Turgut Bey fazla e, bir ilgi göstermedi. E, etsin de görelim dedi. Görmeden inanma dedi. Filan sonra sana bir şey söyleyeyim mi dedi.
Yani bir şey bilmiyormuş gibi davrandı.
E, öyle davrandı. E, yani çok üstünde durmuyormuş edasıyla davrandı.
Çünkü ya, ya olmazsa gene Apo gene yapmazsa fazla kendini angaja göstermek istemiyor anladım.
E, olabilir. Hatta bir kademe daha öteye gitti. Dedi ki e, eğer dedi, e, baba şunu söyleyeyim dedi. Bu Suriye ile su sorunu sürdüğü sürece Suriye bu kozu hep kullanmak isteyecektir dedi.
Evet.
Bu P K K kozunu. Orada kaldı konuşma. Ee, sonradan gerçekleşti bu.
O zaman ne yaptı Özal? Gerçekleşince ne oldu tavrı?
Şimdi gerçekleşince e, zaten genelleşti bu. E, hatırlarsanız e, on üç Mart tarihinde e, ben benim imzamla Sabah gazetesinde manşetten yayınlandı Abdullah Öcalan ateşkes ilan edecek, silah evet. bırakıyor diye. E, biraz acele ettik biz. E, çünkü gazete yönetimi ne haber veriyordum ben, işte Beyrut'a gideceğiz, e, oradan B K'ya gideceğiz Abdullah Öcalan'ın bu açıklamasını dinlemek için. Bu işin organizasyonu lazım. Ee, bizim gazete yönetimi bunu yayınlayalım dedi. Dedim ki olmaz, söz verdik işte. Cayar filan sonra. Onun üzerine e, Turgut Bey'den kuşkulandılar bizimkiler. Turgut Bey ağzını tutamaz. E, bir sohbette birine söyler, başka gazetelerde çıkar. O yüzden e, biz bunu yayınlayacağız. Sen yazmayacaksan da biz yazacağız. Bari yanlış yazmayalım, otur sen yaz. Ben yazdım, bu sefer Talabani de o Kamran Karadağ de çok endişe ettiler. Abdullah Öcalan sinirlenecek ve vazgeçecek diye. Tam tersi oldu. Abdullah Öcalan çok hoşlanmış bu işten. Çünkü haber patlayınca bütün gazeteler olayın içine girdi. Bu sefer İsmet İmset Talabani'nin Demirel'e gönderdiği mektup